Hep çelişiyor. Yani bizim o konuda bir direncimiz vardı ve Büyükşehir'e dahil olmamak için bir direnç sergiledik ve ondan sonra bunun üstüne bütün şehir yasası çıkınca artık bugün için o dünde kalmış, dünün koşullarında savunulan bir çizgiydi.
Söylediğimiz bir yasa bu. Evet. Evet. Tez haline gelmeye başladı.
Evet, bugün artık yeni durum var ve bu konuda da İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımızla oturduk. Neyi nasıl yaparız, nasıl çözeriz? Son 4 yıldır çok iyi bir şekilde planlıyoruz.
Yani uyumlu ve koordine bir çalışma var mı Büyükşehir'le aranızda?
Evet. Yani buna şöyle örnek söyleyebilirim. İşte bu hafta içerisinde açtığımız meyve paketleme fabrikasının şu andaki yatırım maliyeti harcanan para 25 milyon TL. Bunun 12,5 milyon TL'sini Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız sağladı. Yine Selçuk'ta yapılan yüksekokul inşaatının %75'ini Büyükşehir Belediye'miz yapıyor. Yine Selçuk'ta bir takım yolların içme suyu çalışmalarını Büyükşehir yürütüyor.